Merhaba Queencikler, ama videoya geçmeden önce Queen olmak için kanalıma abone olup tüm videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar. Bu videoda herkes shipleri soruyor ve ben de söylemek istedim, başlayalım. I. Jros. Hahtayni. He is Cook. He Jisoo ve Jin'ın ship'inin ismini bilmiyorum, kendim uydurdum, Jinsu. Kıh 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 kıh. Evet, yani bildiğimiz normal en yakışan shipler arkadaşlar, hepinizi seviyorum Queencikler, bye bye.